Evet arkadaşlar, yine videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yani kaç görüntüleme paraya nereden bakılıyor, onları göstereceğim size. Önce bir Play Store'a girip Google Chrome hızlı güvenliği yüklüyoruz. Sonradan açıyoruz. Arkadaşlar bu arada 2020. Şimdi önce arkadaşlar siz şey YouTube yazarsanız gidelim. Sonra girdik. Şimdi YouTube'a basıyoruz. Siz YouTube yazın yoksa. Evet arkadaşlar, girdikten sonra üstteki çubuğa gidip o masaüstü sitesine tıklıyoruz ve böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Kanalımız. Burada bir resim gözüküyor. Giriyoruz. Şimdi burada en üstte kanalımız var. Ona basıyoruz yazıya. Hayır, giremedik. Olmadı. Arkadaşlar YouTube Studio'ya basıyoruz. Bastım. Açılmasını bekliyoruz. Ben bir açtım ama açılmadı. Bekliyoruz. Girdik. Şimdi girdik. Mesela burada abonelerimiz gözüküyor. Burada köşede, en alt köşede. Mesela burada da görüntülemelerime nasıl bakın. Arkadaşlar burada en sol köşede ortadaki üstten aşağı gidiyor ya. Ortadakine basıyoruz. Kanal analizlerine git var. Kanal analizlerine git var. Onun üstüne basıyoruz. Göstereyim burası. Girdikten sonra burada toplamda kaç görüntülemeniz var ona bakıyorsunuz. Arkadaşlar ben son 28 günde 2 milyon 502 4 abone artı 4 abone. Şimdi son 28 günde artı 4 abone. Paramıza da yani dediğim gibi önceki videoda 4000 toplamda 4000 görüntüleme ve 1000 abone. Ya, evet 1000 abone de oluyor. Bakın burada yazıyor. Şey var.
Burada bu YouTube ile önce buraya başvuru için az önce burada bir yer vardı, ona basıyoruz. Sonra böyle basıyorduk. Heh, bak ya basmaya gerek yok. Bakın diyor ki 13 abonem var. 1000 abone gerekiyor. Herkes 9 izlenme saati. Herkes açık 9 izlenme saati 4000 gerekiyor. Yani siz Coğrafyaya girip buradan bakabilirsiniz. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.